Meğer bütün sevgiler, aşklar seni bulmak için imiş. Meğer bütün bunlar sana gelmek için birer basamaktan ibaret imiş. Meğer Mecnun Leyla'sını görünce tanıyamaması bundan imiş. Seni sevmek, sen olmak ve seni sevmek her yerde ve her şeyde seni görmek imiş. Seni sevmek gönülde bir kor imiş. Ah, ah, meğer senden başkası bu gönüle ağır bir yük imiş. Meğer seni bulan kendini buluyormuş. Ondandır ki seni bulan kendinden geçip sen, yalnız sen olur imiş. Ah, ah, meğer seni sevmek gözü kalbe indirmek imiş. Meğer Mevlananın etrafında dönmesi bundan imiş. Meğer gönüllerin sultanını geceleri uyutmayan senin sevdan imiş. Meğer kendini kaybetmeden seni bulmak, seni bulmak zor imiş.